Evet, merhaba değerli dostlar. Bugün de Melih Yapucu Niğde'mizin iftiharlarından canım kardeşim benim. Ekspertiz Uuu diyoruz. <laughs>
Oto rapor, oto ekspertiz, aynen abi.
Canım kardeşim benim. <clears throat> Gönlüne kurban olurum. Abisinin yiğidi.
Abi
45 tekne efsane bir bağlaman oldu. Evet.
Abi çok teşekkür ederim. <clears throat> Saat gecenin 12'si, bu saate kadar beni bekledin. Sazımla uğraştın. Allah razı olsun.
Aa, ayıpsın. Bizde hizmette sınır yok.
Klavyesi olsun, teknesi olsun. Klavyesi olsun, teknesi olsun. Gerçekten çok güzel olmuş abi. Yani çala çala doyulmayacak bir saz. Gerçekten eline koluna sağlık abi. Emeğine sağlık.
Arkadaşlar bu arada taklitlerimizden kaçınınız lütfen. Çizgilerimizi taklit ediyorlar. Ama kalitemizi taklit edemezler. Çünkü biz her zaman için gönüllere dokunmaya, en güzelini, en iyisini insanlara sunabilmeye, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize sunabilmeye çalışıyoruz. Gönlüne kurban olurum.
Abi gerçekten esnaflığını takdir ediyorum.
Canım kardeşim benim.
Gerçekten Allah razı olsun.
Canımsın can can.
Çok sağ ol abi. Gerçekten çok mükemmel bir saz olmuş. Şöyle göstereyim sazımızı.
Şöyle çevir bir de.
Muazzam bir saz olmuş.
Oo, şöyle sapın var ya.
Eline koluna emeğine sağlık abi.
İçlikte leke yok leke. <clears throat> Canım kardeşim benim. Herkese selam olsun.
Herkese selamlar abi.